Seni anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni. Namussuza, haldan bilmez kahpe yamana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Evet değerli dostlar, yurt gezimize devam edeceğiz. Şimdi anons edeceğim, kendimin de görev yaptığı okulun öğrencileri olduğu için onları şöyle biraz sonra tabii canı gönülden alkışlamanızı rica ediyorum. Çünkü aralarında 8, 9, 10 yaşındaki çocuklardan oluşan bir grup gelecek şimdi sahneye. Onlar bizi öncelikle Burdur'a, Teke'ye götürecekler, Teke yöresine, sonra Karadeniz'in hırçın dağlarına ve Karadeniz'in hırçın dalgalarına götürecekler. Alkışlarınızla DAHOT Yıldızlar ve Mahir Özgür Damar İlkokulu Halk Oyunları Topluluğu sizlerle.
Evet, bu kocaman yürekler şöyle bir alkışı, güzel bir alkış hak ediyor, değil mi? Özellikle şu koreografi ve bu emekte İlyas hocamı ve Ece hocamı da anmamak olmaz. Onlara da kocaman bir alkış istiyorum. Mahir Özgür Damar İlkokulu öğrencilerini uğurluyoruz. Öğrencilerini. Burada küçük bir not iletmek istiyorum siz sevgili velilere. Veli toplantılarında da genelde söylüyoruz biz velilerimize. Yeni gelişen teknolojiyle birlikte çocuklarımız biliyorsunuz internet ve teknolojiyle beraber her şeye ulaşabiliyorlar. Dünyadaki tüm sesleri, tüm müzikleri, tüm kültürleri elbette ki bilecekler, öğrenecekler. Ama asıl olan, birinci olan kendi kültürümüz. Lütfen çocuklarınıza bu anlamda öncülük ediniz. İşte bu çocukları hem okulumuzda hem de DAHOT'un özel katkısıyla burada hazırladık. Sizlerin de çocuklarınızı bu şekilde bu coşkuya ortak etmeniz için DAHOT'a bekliyoruz yine. Evet, alkışlarımızı kesmiyoruz. Ben DAHOT Dernek Başkanı İlyas Bey'i buraya davet ediyorum. Ece Hocam, sizi de buraya alayım. Ece Hocam. Evet, hocam bir alayım önce. Şimdi hocam çok heyecanlısınız biliyorum ama ben ona bir sürpriz hazırladım, haberi yok da. Değerli dostlar, değerli misafirler.
Az önce ben arkaya giderken bazı misafirlerimiz dediler ki şu Mahir Özgür Damar'ın küçük çocukların oynadığı Karadeniz'i bir daha oynar mısınız? Zaman problemimiz var dedim. Ama sizi de öğrenciler arasında görmek istiyorlar. Alkışlarınızla Mahir Özgür Damar İlkokulu öğrencileri hocalarıyla beraber burada biz ayarladık hocam. Sizi alayım. Hiç yerinde koyacaklar. Reji ile beraber düzenledik bu komployu. Abdullah Bey ile beraber. Çocuklar, ben alayım hocam. Sizi de alayım. Ece Hanım onlar ya da kenara. Reji o son bölümü veriyoruz. Sadece Trabzon'u. Evet, değerli dostlar, değerli katılımcılar, bu gecenin hazırlanmasında emeği geçen herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum. Rejide Abdullah Hocam, ona da bir alkış istiyorum. Yine emeklerinden dolayı Gündüz Bey, sizi de alkışlıyoruz. Bu geceki halk oyunları gösterilerimiz burada sona erdi. Fakat şimdi ben alkışlarınızla Didim Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabey'i kürsüye davet ediyorum. Plaketini de vermek üzere İlyas Aygır'ı davet ediyorum. Başkanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Gerçekten, gerçekten söyleyecek çok fazla bir şey yok. İşte biz buyuz. Bizim toplumumuz bu.
Her zaman söylüyorum, güzel memleketimizin hangi köşesinden gelirse gelsin insanlarımız hep bu coşkuyla, bu güzellikle, bu zenginlikle geliyor. Hepimizin içi bu zenginliklerle dolu. Halk oyunları demek bir toplumun, bir milletin binlerce yıl bir süzgeç içerisinden çıkıp gelmiş kültürünü, mirasını, zenginliğini, iç güzelliğini yansıtan bir manzumedir. İşte biz buyuz. Yoksa bugün bize gösterilmek istendiği gibi karalar bağlayan bir toplum, bir millet değiliz. Bu güzelliğimizi, bu özelliğimizi lütfen hiç unutmayalım. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Bu başkanım katkılarınızdan dolayı dernek adına size. İlyas Hocam fotoğraf çekilmek için çiçeğimizi de takdim edelim. Yanılmıyorsam Sayın Başkan'ın ilk plaketi, biz devamını da dileriz. <laughs> İlk göreve başladığınız günler çünkü. Başkanım sizi burada misafirlerimize plaket vermek için burada bekletiyoruz. Evet, dışarıdan gelen misafirlerimize Sayın Başkanımız tarafından plaketlerini verilecek. Öncelikle Kuşadası Zindegali Dans Topluluğu Dernek Başkanı Sayın İbrahim Uzun'u davet ediyorum. Plaketi alabilir miyiz arkadaşlar? Evet, sırasıyla ismini anons ettiğim misafirlerimizi kürsüye davet ediyorum. Nazilli Belediyesi Halk Dansları Topluluğu Koordinatörü Sayın Necdet Pekel, Polistikos, Silogos, Pitagorio, O Likargos, Samos, Likorgos Kültür Derneği Halk Oyunlarından Sayın Eleni Panteliko'yu davet ediyorum. Arkadaşlar plaketleri şuraya yakın alabilir miyiz tamamını şuraya? Nazilli Belediyesi'ninki gelsin. Çünkü orada yazılı zaten üzerinde. Karışmasın. Evet. Milas Milas Folklor Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Halk Dansları Topluluğu Dernek Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Oğuz Yiğit Bey'i sahneye davet ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Yine Samos'tan gelen Samos Halk Oyunları Topluluğu'ndan Sayın Eleni Panteluka'ya plaketlerini vermek üzere sahneye davet ediyorum. Sanırım elleri boş gelmemişler <laughs> misafirlerimiz. Evet, Samos'un eski fotoğrafını bize getirmişler.